Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve kardeşimle yanımda bebek bakıcısından oyunu oynuyoruz. Kaçma oyunu. Hadi gel başlayalım. Sen neredesin? Yanımdasın. Bak şimdi. Burada bebek bakıcısı var, tamam mı? Bu bize bakıyor. Biz buradan kaçmamız gerekiyor. Nasıl? Aa, sen oraya nasıl girdin? Nasıl girdin sen oraya?
Düğmeye bas.
Aa, düğme varmış burada. Şöyle bastım. Oo, tekme attım ve kapı açıldı. Biz görmeden hemen kaçalım. Şşş, sessiz ol, tamam mı? Bizi duymasın. Hadi gel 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 gel.
Ha, beni doymuş.
Tamam. Gel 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 gel. Bak bunları kır, tamam mı?
Yavaş yavaş geçiyorum.
Gel yanıma. Bak buraları böyle geçeceğiz. <gasps> Bu da ne? Lazer var burada.
Ben değil ama.
Sende nasıl yok? Ha, sen kolayda oynuyorsun.
Ben de.
O yüzden ben zorda oynuyorum. Hadi gel yanıma. Sen neredesin?
Bir dakika, beni bekle. Ben ortadayım.
Tamam, seni bekleyeceğim ben. Ha, bak gördüm seni. Hadi gel burada. <gasps> Bak burada da lazer var. <gasps> Hayır değdim. Üstüne çıkayım de, üstüne çıkacaktım, değdim yanlışlıkla. Hadi gel sen de.
Geldim.
Tamam bak ben burayı geçtim, sen de gel. Tam geldin. Hadi geçelim burayı.
Yavaş yavaş geçiyorum.
Şöyle. Aa bak buradan düştük. Buradan nereye? Ha buraya.
Evet.
<gasps> Bebek bakıcısı var. Şşş, sessiz ol, tamam mı? Buradan geçelim sessizce. <gasps> Hayır beni gördü.
Beni göremedi.
Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Hayır, hayır, hayır.
Esra nereye gideceğiz? Ya o düğmeye basacağız.
Değil mi?
Dur ben hemen basayım.
Oh, no, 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 no.
Bastım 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 bastım. Hayır beni yakaladı.
Beni yakalayamadı.
Öldüm ben.
Ay, beni yakalamadı.
Öldüm ben. Seni de yakaladı. Şöyle buradan hemen hızlı hızlıca geç düğmeye basmamız gerekiyor. Sen de gel bas, hemen kaçalım birlikte.
Hemen geldim.
Ben bastım, ben bastım kaçıyorum, ben bastım kaçıyorum.
Ben basamadım ama.
Geçtim. Seni bekliyorum.
As.
Sen neredesin?
Basamadım. Basamadım.
Bastın mı sen de?
Yok, basamadım.
Bas hadi gel.
Yürüyordum hala, yürüyordum.
Aa bak senin gördüm ismini.
Bastım, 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 bastım.
Gel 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 gel. Gel bak burada kapı var, tamam mı? Kapıya gir, kapıya. Aa girdin.
Yes.
Evet kazandık. Buradan nasıl çıkacağız? Ha buradan blokları böyle alacağız. Tamam şöyle katacağız.
Ben bu lafları batmam asla.
Hop böyle. Ve şöyle.
Batmayacağım.
Aa olmadı. Heh.
<laughs>
Orada aslında. Şunu da şöyle. Tamam yanına da bir tane ardım ve burayı geçeceğim böyle. Burada ne yapacağız böyle? Ha burayı katacağız böyle. Tamam dur getireyim. Şöyle bunu buradan ardım. Hadi sen de gel yanıma.
Ben diyemiyorum hala.
Şunu da şöyle böyle kattım.
Düştü.
<laughs>
Gel hadi sen de. Bak ben burayı neler neler yaptım, geçeceğim şimdi.
Bunu al. Ben blokları alıp da adam bloklarımı.
Yani sen blokların hepsini almanı gerek yok. Zaten burada blok var. Bak geçtim ben.
Ben bloklarımı seviyorum.
Tamam, ben geçtim burayı.
Evet seviyorum.
Hadi sen de gel.
Dur ben de bunlardan deneyim.
Ben borulardan geçiyorum şu an.
Beni bekle.
Tam beklerim birazdan. Gel sen de. Geç orayı. Uf, burası da neresi? Bu da ne, lazer mi acaba?
Yetsiz ama.
Yo, lazer değil. Buradan nasıl çıkacağız acaba ya? Burası kapı kilitli. Iy, ya tekme attım ama kırılmadı. Acaba bunların üstünden mi atlayıp geçeceğiz? Baba bakalım bir. Şöyle çıktım.
Ya bozuyorlar hep.
Buradan da. Hadi sen de gel.
Ya insanlar bozuyor bloklarımı.
Oradaki kişiler senin bu kattığın blokları bozuyorlar.
Hı hı.
Katabilirsin yani. Bozamazlar ki öyle. Aa, ben öldüm.
Üstündeler ama.
Üstünde duruyorlar. Aa, yine tekrardan başa attı beni.
Ya bozmayın, bozmayın.
Sen gelemiyorsun.
Evet abi.
Tamam, ben seni burada bekleyeceğim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, kardeşim de geldi buraya. Hadi gel bak, buraya geçeceğiz böyle zıplayarak.
Geçtim.
Ben geçtim burada, bak burada bende lazer var. Burada ne yapacağız, burası kocaman yerde. Ne yapacağız? Ha, burayı geçeceğiz. Burası kilitli mi?
Abi buradan değişmelisin.
Bu anladım. Buralardan zıplayacağız. Sen neredesin şu an?
Ben buradayım şu anda. Uy.
Hop, ben de geçtim burayı.
Düştüm ya.
Geçtim. Tamam bak burada labirent var.
Çizdim abi benim ağzım.
Aa, ben labirenti geçmeden zıplayıp geçtim burayı. Hop şurayı da geçeyim.
Düştü.
Aa, geçilmiyor buradan. Aa, geçtim.
Düştüm abi de. Ya nasıl?
Sen düşüyorsun, ben düşmüyorum. Oo bak burada lazer var.
Biraz da beni bekle ondan.
Aa, hop geldim. Ben lazerlerin üstünden atladım. Sonra da geçtim burayı. Sen daha arkadasın. Aa, ben proyum, sen noobsun.
Ya abi beni bekle.
Tamam bekleyeceğim. Hadi gel yanıma. Sen neredesin?
Hala ben buradayım.
Tamam yap orayı.
Kapıyı açamadım hala.
Üf. Ben nereye çıktım baksana.
Wow.
Bak nereye çıktım ben.
Beni görüyor musun sen de?
Şu anda bak sen oradasın. Hadi gel.
Ben de seni gördüm birazdan.
Aa, düştüm. Ben düştüm.
Tamam.
Dur hemen orayı tekrardan geçeyim. Yoksa buradan geçemem ben. Şöyle şöyle. Böyle böyle.
Abi seni seviyorum.
Böyle. Şöyle ve geçtim ben burayı.
Abi ben sende değil.
Sen de geçtin. İşte sen daha yeni lazerlerin içerisinden geçtin. Aa, beni tekrardan buraya attın. İşte sen daha yeni lazerlerin içinden geçtin. Nasıl geçtin? Sen kolayda mı oynuyorsun?
Evet.
Ha, ben zorda oynuyorum. Sen geçtin mi burayı? <gasps> Oradaki ne?
Ya niye beni?
Şu kim? Aa, değdim öldüm. İşte bu öndeki kişi kim? Bu kim? Sen bunu tanıyor musun?
Baba. Babası onun.
Bakıcının babası mı?
Evet.
<gasps> Gitme gitme gitme. Seni yakalar.
Yok.
Sessizce gidelim, sessizce.
Yok. Bizi görüyor sonra da. Pıhrarat.
Göremez göremez. <gasps> Gördü gördü, hayır hayır hayır.
Pıhrarat.
Burada aa!
Pıhrarat deniyor. Pıhrarat.
Osurarak osurarak geliyor.
Evet.
<gasps> Nasıl geliyor? Benim bir üstüme atladı, öldüm. Ne oldu, seni de mi öldürüyordu?
Bir de
<gasps> Bu ne? Bir zıplıyor o.
tepeleye tutabiliyor. Tepeleye
Bak buradaki bazukayı alacağız sanırım. Sonra böyle sıkacağız.
tutamıyorum ben.
Ben de sıkamıyorum. Heh. Bak böyle dur sık, dur sık, tamam mı?
Benim elim.
Hop.
Hayır. Deliyor benim şey osunda.
Abi benimkisi de geliyor. Hayır, tam arkamda. Aa! Öldü, şöyle sık. Ha. Geldi geldi.
Ya benim öldü.
Seninkisi öldürdü. Benimkisi de bir kere öldürdü beni.
Evet.
Ben böyle zıplıyorum, tamam mı? Öldürüyorum şimdi. Aa, yakaladı. Yakaladı beni.
Benim
Seni yakaladı, beni de yakaladı.
onun tabi deriden doyuyor.
Evet. Aa, tam arkama zıpladı. Aa, kaybettim. Ben öldüm, tekrardan geleceğim. Bak böyle üstümüze zıplıyor ya.
Ben bir tane vurdum. Bir tane vurdum.
Sen vuruyorsun öyle, tamam.
Aa.
Aa, yanıma zıplamış.
Bir tane de vurdum.
Görmedim. Sen çok canını götürmüşsün. Ben ölüp ölüp duruyorum ama.
Ben bir tane de götürdüm.
Tamam tamam.
Tabi sandım. Yok.
Oo, ben de vuruyorum şu an.
Şu anda sıkıyor.
Aa, aa, tam arkama zıpladı. Aa, tam arkama zıpladı var ya.
Tabi hastadı benim.
Aa. Tam arkamda şu an. Aa, geçtim.
Ağlıyor, ağlıyor sandı.
Benimkisinin de canı çok az kaldı.
Ağladı.
Öldürünce ağlıyor mu öyle? Ha, dur ben de şimdi görürüm bir.
Evet. Kapılar açıldı sonra.
Şöyle sıkayım ona.
Kapıya gitti.
Aa, zıpladı. Şöyle. Ah, üstüme zıpladı. Ha. Geçtim geçtim. Ama üstüme zıplama.
Abi beni dövebiliyor musun?
Aa, üstüme zıpladı ha. Geçtim geçtim geçtim.
Abi ben ölmüyorum ki.
Ve öldürdüm. Aa, ağlıyor gerçekten. Sonra da patlıyor.
Abi ben de sen de niye silah dönmüyor böyle aynı çet?
Efendim. Sende de öyle. Aa, silah gitti elimizden. Hadi gel geçelim burayı.
Evet.
Silahsız da geçebiliriz biz burayı. Burada ne yapacağız?
Haberleri toyda haberleri.
Harfleri buraya koyacağız ha. Tamam. Dur koyalım şimdi.
I B D I B D.
Şöyle şunu aldım. C'yi aldım ben. C'yi nereye katacağım? Ha, buraya. Tam kattım. Şimdi A'yı aldım. A nereye? B'nin yanına mı?
Evet.
Yo. C'nin yanınaymış. Yo.
Yo.
Ha, buraya o da.
Hayır oya oya.
O da buraya.
Baksana o buna tabloya baksana.
Ha, tabloda gösteriyormuş zaten bize.
Ben biliyorum.
Sen kattın mı hepsini?
Evet.
Aa, ben de hepsini kattım şimdi.
<laughs>
Buradan nasıl geçeceğiz peki?
Buradan.
Ha, oradan mı geçeceğiz?
Beni takip et.
Tam dur ben de geleyim senle. Üf, burası çok zor.
Arkamdasın.
Hop geçti. Hayır, düştüm.
Hayır oradan gelinmiyor oradan ne?
Buradan işte, sonra da buradan değil mi böyle zıplayıp?
Senin siz o.
Aa, bak tekrardan düştüm ben. Ben düşüyorum.
Ben duvarın içinde miyim?
Değilsin sen.
Tam duvarın içinde miyim ben?
Değilsin.
Tamam. Aa,
Gel, neredesin sen?
beni tabii değil.
Hadi gel, hadi gel.
Ana. Abi beni ittirdin yavaş.
Sen ittireceksin, arkamdan gelme. Hayır bak düşüyorum, bekle bekle. Ha, geç orayı.
Sen değilsin.
Bekle diyorum ben sana, arkamdan geliyorsun, ittiriyorsun beni. Eğer düşseydik hep ikimiz de düşerdik.
İttirmiyorum.
<gasps> Bu da ne bakıcı. Gel yanıma gel. Bizi görmesin. Şöyle kenarda.
Yok.
<gasps> Gördü bizi.
Yok. Onlar dönüyor, dönüyor.
Bu düğmeye basıp sonra yukarı çıkacağız.
Aa, ben bezemedim baba.
Bas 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 bas, yoksa geçemezsin.
Hoppa.
Hop ben geçtim. Hayır hayır hayır.
Aa çöpü. Aa supladı.
Aa!
Supladı. Supladı.
Evet, benimkisi de son anda yakaladı beni.
Beni yakalayamadı ama.
Seni yakalayamadı.
<laughs> Hala yürüyor, hala yürüyor ondan.
Dur ben de tekrardan düğmeye bastım. Tamam. Ben düğmeye bastım, tekrardan geliyorum. Hop şimdi buradan.
Hala geliyor.
Bak ben buradan böyle zıplayıp geçememiştim. Burası da neresi? Aa, yukarısı. Eğer buradan düşersek tekrardan kovalayacak bizi.
Şöyle geçelim. Hadi gel sen de. Tamam ben buraya geçtim ve geçtim. Tamam hadi gel sen de.
Ben düğmeye basmıştım.
Kapandı burası.
Aa.
Gördün mü, kapandı.
Hey, o bacı geliyor.
Bakıcı arkamızdan gelmesin diye mi kapandı?
Odan.
Aa, yere düştük.
Evet. Evet, ondan için daha değil.
Tamam. Tamam şimdi bak burayı kırdık böyle.
Ondan için.
Hop.
<laughs>
Aa, lazerler var burada. Nasıl geçeceğiz?
Ayağım
Böyle zıplaya zıplaya geçeceğiz.
oyunda niye öldüm?
Aa, öldün sen.
Salak. Salak dedim.
Aa, ben de öldüm. <laughs> Lazerlerin üstünden atlarken.
Hayır, ben oradan ölmüştüm.
Sen yere düşerek öldün.
Ben zıplayacaktım, zıplayamadım, sonra oradan.
Tamam. İşte sen lazerlerin içinden geçiyorsun. Sen kolayda mı oynuyorsun, zorda mı?
Kolayda de diyorum haberi.
Ben zorda oynuyorum. Sen niye kolayda oynuyorsun? Hop geçtik burayı. Burayı da geçtik.
Yoksa desemem ben.
Sen geçemiyorsun öyle zor.
Yok.
Aa, düştüm, zıplamayı unuttum. Aa, buradan başlıyormuşuz.
Aa, ben düşmüş. Ben düşmüş. Ay.
Buradan başlıyoruz en azından. En sondan değil. Ben en sondan başlarız diye düşündüm. Bak buradan böyle atlayacağız sanırım.
Des.
Buradan da sonra buradan. Değil mi? Doğru değil mi?
Evet.
Tamam gel sen de. Bak buradan böyle atlayacağız, zıplayacağız. Tamam geçtik. Hadi gel arkamdan. Tamam bak bu düğmeye basacağız. Sonra ne olacak? Ne oldu? Aa, buradan böyle zıplayacağız. Biz böyle yukarıya itiyor. Tamam hadi gel sen de geçecek bak burayı.
Ben de anlamadım bas.
Tamam geçtik.
Gel.
Hadi gel geçelim burayı. Gel hadi bak kırdım ben orayı, sen de kırdın gel. Tamam bak buradan böyle geçeceğiz. Tam şimdi buradan. Ve bak burayı da kıracağız, tamam mı?
Abi.
Efendim.
Senin ismi ya. Söyleme.
İsmin yazıyor, benim ismim yazmıyor.
Senin yazıyor ama.
Ha, yazıyorsa bir şey yok. Ama şöyle Aa, düşüyor bunlar.
Senin telefonundan değil. Benim
Tamam Esila. Bak şimdi bunları böyle katacağız, geçeceğiz böyle. Sen de gel. Şöyle geçtim ve evet.
ben tam buradan desem. Abi ben havada duruyor muyum?
Buradan.
Baksana ben.
Evet havada duruyorsun sen. Uuu Esila uçtun sen, havada durdun. Bak bunu tekrardan böyle alacağız.
Abi ben de senin yanına ben. Ben buna
Ama buradan nasıl geçeceğim ben? Çok zor.
çok zor.
Çok fazla lazer var.
Ben de yok.
Aa, ben geçtim. Hii, bu da ne?
Bir şey bir daha.
Gördün mü orada? Ay, ölünce elimizdeki düşmüyormuş.
Aa, mavini.
Sen düştün.
Mavini. Evet, mavinim gitti.
Benimkisi gitmedi ama. Dur bakalım şimdi gitmiş mi gitmemiş mi? Bak gitmedi benimkisi. Elimde hala.
Ben yanlışlıkla bıraktım ben.
Ha, yanlışlıkla bıraktın. Aa, geçtim. Öldüm mü? Son anda lazere değdim, öldüm. Görmem lazımdı. Aa, tekrardan düştüm.
Ben geçtim.
Tamam. Dur tekrardan.
Hoppa. Hoppa.
Hop geçtim.
Yukarı dikiyoruz.
Aa, zıplayamadı.
Zaten dikiyoruz.
Aa, ben de bıraktım yanlışlıkla. Düştü yere.
Aa, tamam.
Oo, gördün mü ne olduğunu?
<laughs> Bende de bir şey olmuştu.
Tamam. Sen geçtin.
Evet, seni bekliyorum.
Aa, ben geçemedim ama. Aa, ben de geçtim. Heh, ben de geçtim.
Ben çiğden çekemiyorum. Abi nerede diyorum ondan.
Tamam. Tam sen neredesin? Yoksun ama. Yoksun. Ha, sen burada bekliyormuşsun beni. Hadi tamam, hadi gel yukarı çıkalım.
Zaten ben işi bekliyor biri.
Hop yukarı gidiyoruz. Hop şöyle geçtik ve buradan da. Bak burada kapı var, kırdık.
Aa, beni ben aslında düştüm, düşmedi.
Tamam.
Aa, bana mama verdi, mama.
Neredesin sen? Ha, sen arkamdasın.
Bunu içip bir daha alacağım ben, ıslı olayım.
Tamam şimdi geçtik. Hadi gel sen de.
Tamam. Aa, düştüm. Abi beni bekliyor. Tamam.
Esra hadi gel. Neredesin sen? Ben geçtim. Aa, daha devam ediyormuşuz.
Bana illa bu mamayı içiriyor.
Ben düştüm. Mamayı içince hızlı oluyoruz. O yüzden içtirtiyor bize. İçelim şunu. Tamam içtik ve düştün.
Aa, evet. Abi yanında duruyorum hemen de. Bu mamayı içelim.
Tamam ben de bak buraya geçtim.
Blub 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 blub. İçelim.
Ben buraya geçtim.
Birazdan alalım adet.
Şimdi bunların üstünden. Hop şimdi geçtik. Tamam sen gelecek mi? Ben geçiyorum. Hop geçtim.
Ben geliyorum. Ben geliyorum.
Aa, ben geçtim. Sen düştün yere.
Evet.
Aa, geçersin merak etme, ben geçtim. Ben ilerleyeyim, sen gelirsin, tamam mı? Şimdi buradan da geçtik. Bu kapıları da açık. <gasps> Robot var burada, bakıcı robotu.
Abi sana bir şey diyeceğim.
Bu da ne?
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ben limon, ben bebek.
Ha evet. Oo, canımı acıttı.
Ben bebek içsem, ben de bir tane olsam ayağımdan böyle vurarım sana.
Aa, yine değdim.
Sanki
Aa, yine vurdu bana. Bu çok iyi vuruyor ama. Ah, zıpladım bu sefer. Canı çok az gidiyor. Nasıl yeneceğiz biz bunu? Aa, yine değdi. Hayır, öleceğim sonra. Az canım kaldı. Aa, yine bomba attı ve tekrardan geliyor. Hah, geçtim bu sefer.
ben de isteyeyim. Abi ben mama da bir tane mama aldım ben.
Hah, böyle attı. Şimdi böyle zıplayacağız. Hop, zıpladım. Geçtim burayı.
Mamayı içeyim.
Aa, bu attığı şey ne? Hop, şimdi geçtim. Tam şöyle vuralım.
Doydum.
Vuralım.
Piu piu.
Sen de robota geldin.
Evet.
Aa, vurdu ben tekrardan.
Ben de mama içtim ben abi, mama mama.
Mama nasıl içtin sen?
Bir tane de aldım ben mama.
Sen fazla ardın. Keşke ben de öyle yapsaydım.
Aa, bu vuruyor yerleri.
Evet, yerleri vuruyor, zıplaman gerekiyor.
Uy, zıplayamadım.
Aa, tekrar zıpladı. Ha. Tamam, benim çok az canım var ha. Bir kere vurarsa öleceğim.
Benim işi çok var.
Tamam, aa, geçtim. Şimdi şöyle vurayım. Aa, geliyor geliyor geliyor.
Uy.
Aa, attı attı.
Aa, benim tabim hastadı.
Benimkisi daha az. Tamam, dur, tekrardan atacak.
Zıplamalıyım.
Tekrardan zıplayacağız.
Ay.
Hop, zıpladım.
Ben zıpladım bebe.
Benimkisinin canı çok az kaldı.
Mama böyle zıpladım. Hayır.
Hayır, tekrardan zıpladım.
Öldüm.
Heh.
Öldüm ben.
Tamam, benimkisi öldü, ölecek.
Hayır. Mama. Mama bitti. Hemen de bitiyor.
Evet, süt bitti. Mama değil o, süt.
Evet.
Ay, benimkisi öldü. Şu an patladı o.
Benim sövme de ağlar. Ben...
Canım çok az kaldı. Robot patladı diye canım gitti, çok az kaldı. Hadi sen de bitir. Ben ama bak, ben canavar kamyona biniyorum ve gideceğim sonra.
Aa.
Sonra sen de gel, tamam mı, arkamdan?
Zıpladım. Ya zıplayamadım ya.
Tam ben burayı geçtim.
Abi pembe araba var duydum ben.
Ben oyunu bitirdim.
Hayır ben...
Seni bekleyeceğim, tamam mı, gelmeni? Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Buraya kadar eğer izlemişseniz size teşekkür ediyorum ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz de.
Görüşürüz.